Quick abdest yap lütfen dayı Google'dan. Tamam, bir dahaki el inşallah gerek duymam ama quick abdest yazacağım. Hadi silah. Ananı avradını. Tek çatıya atladım silah diye aşağı düştüm ya. Nasıl bir şans var bende bugün? Kanka ne yapıyoruz böyle? Hayırdır? Ne saçma sapan bir şey böyle. Niye böyle bir şey yaptık şu an? Bir giremedik yani birbirimize. Bir çarpışamadık seninle ortada. Ankaralı görüşürüz Ankaralı. Adanalı. Açıl susam açıl. Ne sanıyorum? Dayı sen nasıl o kadar gerçi son bir vuruş kaldı orada ya. Ama şimdi şuna düşer büyük ihtimalle. Evet. Doğru tahmin. Orada o bot vurdu. Kanka sen bir öl. Sen burada bot vurdun büyük ihtimalle. Nerede o? Güzel. Easy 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 easy. Bir sakin başladık abi. Burada kesinlikle sakin uzağa atlayacaksın abi gerekirse ya. Yani çok zor ya. Ya şu boss'u kesmek bile başlı başına çok zor. Adam geldi gene. Gelmeseniz de. Rahat rahat takılsak şurada. Sen çok atarlısın ya. Ne bu sinir? Bu öfke. Hemen geldin sıkmalar mıkmalar filan oraya. Gene iki kişi. Abi vuruyoruz vuruyoruz yenisi geliyor. Oha. 6x nereden geldi? Kanka sende uzatılmış var mıdır? Yok. Sende var mı? Uzatılmış şarjör lazım bana. Sende de yok.
Açılacak şimdi burası. Gene iki kişi. Allah Allah. Harbiden Allah Allah yani. Orada mı acaba? Hadi. Bayağı güzel bombaydı ama. Bir tane daha deneyelim oraya. Ben hep biliyorum orada olacağını ama. Kötü gitti. Evet, bot çıktı. Ama tabii ki dediğimiz adam. Bot değil. Güzel. Güzel yakaladım. Cidden iyi yakaladım. Aha, adam geliyor. O ne lan? Bot mu? Bot. Bu arada Groza müthiş. Yakında falan müthiş de uzaklaştıkça sıkıntı artıyor ya Groza'yla. Oyun bayağı bir sessiz sakin ha. Farkında mısınız? Aha! Yerde de vurdum. O ölür. Banko. Ümmet Reis hoş geldin Ümmet Reis. İyi bir kasma bölgesine girdik. İnşallah bir takımın kucağına düşmem dediğim anda Evet. Gördük adamı. Araba orada. Adam da evdeydi. Nereye gitti ya? Oğlum hayır, görsem yerine bir rushlayacağım veya bir baygın versem. Al işte. Hangisine rushlayacağımı şaşırdım. Bu nereden çıktı? Diğeri nereden çıktı? Şurada. Abi vurmuştum ben bunu, hatırlıyorum. O araçtaki nereden çıktı onu anlamadım yalnız. Çok güzel kastı. Mükemmel bir kasış. Oha. Aha, buradan geliyor ses. Evet. Neredesiniz şimdi? Böyle de skoy verilmez ya. Böyle de ıskı geçilmez ya. Gerçekten bugün bu performansımı hiç beğenmedim. Kendime eksi puan veriyorum derken çok kastı. Harbi bayağı kastı yalnız. Ne yaptım be kardeş? Bak. Tüm mermilerim boşa gitti ya. Bak o da gitti boşa. Gel bir daha. Adam onu tutuyor.
Hayır. Ah! Kalbim. Oy güzel. Yeleği de tazeledik. Vallahi bu karavanın önünde birisini vurduk diyen arkadaşım var ya, ağzını yalar şey öperim. Okey. Burayı alıyoruz. Adamlar orada. Kattan görürüz büyük ihtimalle. Ne oluyor? Aha. Body yedi. Burada da bir şeyler oluyor. Tam yerine... Aha. Abi tam yerine gelmişim ben ya desenize. Ay tam yerine gelmişiz. Ah bir susturucu olacaktı ya. Buraya gel, buraya gel. Ses var. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi yavrum ya. İşte budur. Şey de yokmuş ya bunun. Ne oluyor burada acaba ya? Bunlar nereye gittiler abi bu adamlar? Lan çok şanslısın. Anlaşıldı nerede oldukları. Bu arada alandayım arkadaşlar. Mükemmel bir gelişme benim adıma. Aha. Allah sis içinden iki tane vurdum. Ölmesi lazım artık onun. Öldü mü o acaba? Geldi mi kili?
Burada yatıyor görüyorum ya. İli geldi. Aa, o adam şey yapıyor, ışınlanıyor. Bak şurada. Lan ne bal... Oğlum ne oluyor ona? Işınlanıyor. Okey, alandayım. İnşallah beni görmüyorlar. Şu an benimle uğraşabileceklerini zannetmiyorum ya. Onlar kendi dertlerine düşmüş durumdalar. Bak bu yaptığım hamleyi yapmam çok önemliydi. Aha! 1 vs 1. Bununla kaldık. Lan bir göster. Bak loot yapıyor. Lan bu ucundan göster. Bak şurada ya. Yok. Taşı vermiyor. Ben alana dönüyorum ya. Dur. Sonuç ne olursa olsun beğeni hak ettik diye düşünüyorum. Umarım siz de layık görürsünüz beğeniye. Birazcık yedi. O onun sisler kalkana kadar gelmesini engeller. Ben hemen tekrardan şöyle geçeyim. Bunun yoğuna da birazcık bomba atmak istiyorum. Olay bu kadar. Oh. Evet. Aldım arkadaşlar yine. <laughs> Daha iyi oyunlar çıkartmak istedim. 16 kill değil de atıyorum 24 kill, 26 kill. O tarz oyunlar çıkartmak istedim. Çıkmadı. Ama olsun. Bu da güzeldi yani bence. Umarım beğenmişsinizdir.